Merhaba, ben Durmuş Coşkun. Şimdi size AS18K2 model çok güzel bir airbrush kompresör setimizi tanıtmak istiyorum. Şimdi kutumuzun içinde neler çıkıyor? Öncelikle onu söyleyeyim size. Kompresörümüz var, airbrush'ımız var ve bir adet hortumumuz var. Tamamen kullanıma hazır bir set bu. Şimdi detaylarını anlatacağım ürünün. Öncelikle motorun çok güzel bir özelliğini anlatayım. Auto Start Stop özelliklidir. Bu özelliği sayesinde airbrush'ı kullanmaya tetiğine bastığınız zaman çalışmaya başlıyor ve tetiğinden elinizi bıraktığınızda birkaç saniye sonra da duracak. Biraz sonra göstereceğim. Nasıl montajını yapacağınızı göstereyim önce. Şimdi airbrush'ımızı açtığımız zaman üstten depoludur. Boyayı buraya döküyoruz. Buradan kullanıyoruz. Şöyle bir kapağı var. Kapağının üzerinde de hava alması için bir delik var. Yoksa boya akmaz. Şimdi şu altındaki aparata şimdilik bizim ihtiyacımız yok. Bunu biz çıkartıyoruz. Bunu farklı hortum kullanmak için kullanacağız. Bir yandan hortumumuzu da açalım. Evet, hortumumuz 1,5 metre uzunluğunda. Önce alt kısmından airbrush'a montajını yapıyoruz. Sonra da diğer ucunu da şöyle koyalım. Airbrush kompresörümüzün ucunda bulunan bu kısma montajını yapıyoruz. İçinde o-ringler olduğu için herhangi bir şeye gerek yok. Ve böylece kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi bunu nasıl kullanacağız onu göstereyim ben size. Açma kapama düğmesi arka tarafta. Tutma kolu burada. Şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Bunun ne olduğunu anlatacağım size. Bakın çalıştırıyorum.
Bastığımız zaman hava çıkışı var. Double action dediğimiz, gördünüz mü? Birkaç saniye sonra durdu. Tekrar basarsam kompresör yeniden çalışmaya başlıyor ve çok sessiz bir kompresör bu. Yaklaşık 50 desibel civarında konuşma sesimiz bile bu kompresörden çok daha yüksek. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Evet. Şimdi burada ne var? Basınç göstergemiz var. Burada basınç ayarlayıcı regülatörümüz var. Ve şurada suyun, havadaki suyun yoğunlaştığı, boyamıza gitmemesi için havadaki suyu burada yoğunlaştırıyor. Buna su tutucu diyoruz biz. Daha sonra bunu nasıl tahliye edeceğiz onu göstereyim. Şurada zamanla, kullanımla su birikecek ve şu alttan biz şöyle yukarıya doğru hafif bastırdığımız zaman basınçla beraber alttan su fışkıracak. Buradaki suyu tahliye edeceğiz. Şuraya gelelim. Basınç nasıl ayarlanıyor? Şöyle yakından anlatayım size. Şimdi bu gördüğünüz bir regülatördür. Hava regülatörüdür. Bunu önce yukarıya doğru çektik. Sağa doğru, bu şu an en son kademede. Sola doğru çevirdiğimizde de zaten üzerinde artı ve eksi işaretlerini göreceksiniz. Buradan basıncı ayarlayıp kapatıyoruz. Ve tekrar çalışmaya başlıyoruz. Buradan iğne ayarını yapabilirsiniz. Uç kısmında iğne var. Yani boyanın biraz daha geniş, biraz daha dar atımını sağlayabilirsiniz. Ama temizlemek için şu kısmı dikkatlice çıkartıp içindeki iğneyi, çok ince bir iğnedir, çıkartırken ve takarken çok dikkat etmeniz gerekir. Ayrıca airbrush kutumuzun içerisinde bir tane küçücük bir anahtar var. Bu ne işe yarıyor? Şu uç kısmını döndürerek şöyle iki kademelidir. İkinci kademesinden çıkartıyoruz.
Çok dikkatli olmak lazım tabi. İğnesine zarar vermememiz gerekiyor. Çünkü en önemli parçasıdır. Boyanın düzgün atılıp atılmamasını sağlar o. Bakınız, çok ince bir şey var. Bununla şu şekilde nozulu da açmak için kullanabilirsiniz. Ama bu işlemi benim yaptığım gibi yapmıyorsunuz. İğneyi çıkarttıktan sonra, arka kısımdan iğneyi çıkarttıktan sonra bu kısmı çıkartıyorsunuz. İğne varken çıkartırsanız ucundaki iğne eğilirse eğer atımlarınız düzgün olmayacaktır. Tekrar takarken bakın ne yaptım, geriye doğru çektim. Neden? Çünkü takarken şey olabilir. Kapatalım. Takarken sorun olmasın, eğilmesin diye. Bunu taktım ve bıraktım. Tekrar açtım ve çalışmama devam edebilirim. Harika bir kompresör. Kompresörde termal korumamız var. Aşırı ısındığı zaman kendini kapatıyor. Bu mini boya tabancası diyeyim. Nelerde kullanılabilir? Pastacılık sektöründe, gıda boyası atımında kullanılır. Oto boyası, özel hazırlanmış airbrush boyaları, bronzlaştırıcılar ve özel hazırlanmış makyaj malzemelerinde kullanabilirsiniz. Benimle irtibata geçmek için WhatsApp numaram 0535 367 67 68. İleride daha güzel, daha hoş videolarda buluşmak üzere. Kendinize lütfen iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.